Şimdi mal varlığını tam da buradan isterseniz mal varlığını araştırıyor yurt dışı. Neden araştırıyor? Almanya ilan etti. Hollanda 2015'ten beri araştırıyor. Belçika 2017 yılında başlamış araştırmaya. Diyor ki ben araştırırım. Size güvenmem diyor açıkçası.
Hatta para veririm, araştırırım, o parayı da sizden alırım, tahsil ederim diyor.
Şimdi banka kayıtları biliyoruz ki Türkiye gayrimenkul verilerini vermiyor. Bir yanlış anlaşılmaya sebep olmayalım diye önce
Vermiyor, vermeyecek de zaten. Türkiye vermiyor.
vermeyecek de sözleşmeye de tabi değil.
Evet, evet.
Bu otomatik bilgi paylaşımını düzenleyen sözleşmeye tabi değil ne?
Evet.
Ama yurt dışı bunu araştırıyor. Türkiye banka hesaplarını, banka kayıtlarını 2018'i kimi ülkelerde, 19-20'yi, 21'i bütün Avrupa ülkelerinde verdi.
Evet.
Şimdi bu ülkeler teker teker ayıklıyor. Özellikle Türk vatandaşlarının yurt dışındaki bulunduğu sayı çok fazla ve bu çok fazla olduğu için bunları ayıklıyor. Büyük bir ihtimalle, çünkü Almanya'nın yaptığı bir açıklama vardı hatırlarsak. Yarın onları bir hazırlayıp tekrar kullanalım gerekirse.
Aha.
Almanya diyor ki ben eğer uzun süre Türkiye'de kalıyorsan senin mal varlığını araştırırım. Hem banka hem diğer mal varlıklarını. Eğer emekliysen araştırırım. Türkiye'den benim ülkeme yeni geldiysen bana söyle, yoksa ben araştırırım. Yani bunları bileceğim diyor. İşte sosyal yardım alanı araştırırım. Ben hepinizin bana Türkiye'deki mal varlığını ve banka hesaplarını bildirmeyen herkesin durumunu araştırırım diyor.